Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Türkiye'deki sağlık sistemi. Şu anda sağlık sisteminin ne kadar çalışmadığından bahsedeceğiz. 90'lı yılları hatırlayanlarınız vardır. 90'lı yıllarda evet doktora giderdik, kuyrukta beklerdik. Fakat dar gelirli kesimin, parası olmayanların en iyi doktora ulaşma ihtimali vardı. Kuyrukta beklerdik. Evet biraz çile çekerdik. Ama mutlaka ulaşabilirdik. Şu andaki sistemde sağlık ocağındaki birinci basamak doktorlar dışında doktora erişim hele ki bazı spesifik bölümlerde neredeyse imkansız. Örnek vermek gerekirse bazen bana çok denk geliyor. Ya diyor gidiyorum doktora diyor, ilacımı 2 dakikada yazdırıyorum çıkıyorum. Allah göstermesin ama bu arkadaşımızın başına hiçbir zaman rutin yapılan bir kan taraması sırasında ya burada şüpheli bir şey var. Yani hemoglobinin düşük, demir eksikliğin var. Senin bir gastroenterolojiye sonra bir hematolojiye gözükmen lazım. Çeşitli tetkikler yapman lazım dediği zaman işte orada o sevgili kardeşimiz tırtlar. Çünkü bugün İstanbul'da hematolojiye herhangi bir devlet hastanesinde, eğitim araştırma hastanesinde, üniversite hastanesinde randevu alma ihtimaliniz sıfır. Yok. Zaten bu tür spesifik bölümlere öncelikle dahiliye doktoruna randevu almanız gerekecek. O bile çok zor. Hadi onu 10-15 gün içerisinde dahiliye randevusunu aldınız. O uygun görürse size gastroenterolojiye ya da hematolojiye yönlendirecek. Yönlendirdi, bir sürü tahlil, tetkik istenecek. Gastroenteroloji sizden kolonoskopi ve endoskopi isteyecek. Kolonoskopi için 6 ay sonraya, endoskopi için 6 ay sonraya randevu verecek.
Herhangi bir tomografi, MR ihtiyacı olursa 6, 7, 8 ay, 3 ay hastanenin ve yoğunluğun durumuna göre randevu verecek. Biz eski Türkiye'de bu işlemleri bir hafta 10 gün içerisinde cüzi miktarlarda farklar ödeyerek bir hafta 10 gün içerisinde yapıp bizde kanser var mı, bizde kötü huylu bir hastalık var mı teşhisimizi alabiliyorduk. Şu anda bu hizmeti devletten, devlet hastanelerinden alma ihtimali sıfıra yakın denecek kadar az. Sistem sizi sürekli olarak özel hastanelere yönlendiriyor. Bahsetmiş olduğum işlemleri özel hastanelerde bugün en uygun özel hastanede yaptırmanın bedeli minimum 40-50 bin lira çıkacaktır. Evet, sağlık sisteminde kuyruklar bitti. Çünkü hastalar yok edildi. Artık herkes birbirinden hastaneye gitmek için borç istiyor. Umarım kimse özel hastanelere düşecek kadar sağlık sorunuyla uğraşmaz. Herkesin sağlığı yerinde olur. Ama bu dönemde hemen hemen her konuda olduğu gibi sağlık sisteminin de köküne dinamit kondu. Tıpkı eğitimde, tıpkı adalette, tıpkı orduda, tıpkı emniyette olduğu gibi sağlık sisteminin de köküne dinamit kondu. Umarım sağlık yönünden hiçbir kuruma ve hiçbir kimseye muhtaç olmazsınız. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.